Merhaba arkadaşlar, bu sihirli şişe. Şimdi sizlere bu nasıl çalıştığını göstereceğim. İlk önce şu düğmeye basıyoruz. Biraz bekleyelim. Bir tarafa böyle bir sıvı doluyor. Sonra bir daha bas. Sonra o tarafa da böyle akıyor. Sonra bu da eğilmeye başlıyor. Bu tarafa kırmızı aktı ya. Heh, yeşil akıyor. Kırmızı akan yere yeşil akıyor. Şimdi de diğer tarafa.
Kırmızı aktı.
Nasıl bir şişe bu, bir bana anlatın.
Sihirli şişe.
Arkadaşlar merhaba, bu yer çekimi videosu. Gezegenler nasıl güneşin etrafında dönüyorsa e, toplar da tam olarak bu kara delik gibi şeyin etrafında dönüyor.
Bu yüzeyde. Evet, at bakalım.
Şimdi başlıyoruz. Top elimde. Artık bizim dünyamızın dönüşümü gibi.
Ne oluşuyor şimdi?
Girdap.
Bir daha. Uuu.
Baba. Anne.